Devletin kurumlarına sızıyor münafıklar. Orduya sızıyor. Bak gördünüz, kepazelik çıkarttı adamlar. Pakistan'daki, Ürdün'deki, Fas, Tunus, Cezayir'deki, Mısır'daki genç kızlar böyle yetişkin, biraz İngilizcesi olan, kültürlü olan üniversiteli kızları sürekli İngiltere'ye çağırıyorlar. Gelin sizi İngiliz vatandaşı yapalım. İşte dünya yöneticisi olursunuz. Sonra o casus okullarına gönderiyorlar. Sonra o çocukların sonu belli olmuyor.
Evet.
Ya cinayete gidiyor, ya intihar etti diyor, ya kayboldu diyorlar. İlk yaptıkları şey o çocukları hemen fuhşa sürüklemek. Gelir gelmez böyle ilk karşılamalar bu şekilde oluyor. Fuhşa sürüklüyorlar. Erkek çocuklarını da ırzına geçiyorlar. Onlar da homoseksüelliğe sürüklüyorlar. Kızlar da fahişeliğe sürüklüyorlar. Bu İngiliz Derin Devleti'nin elemanları, bunların hepsine ilişkiye giriyor bu çocukların. O bir güruh oluyor. Onları kirlettikten sonra onları gönderiyorlar. İkinci bir güruh daha getirtiyorlar. Onlar da kirletiyorlar. Üçüncü bir güruh daha getiriyorlar. Böyle bir tezgah kurmuş bunlar. İngilizlerin devleti. Onların da tabii aklı zayıf oluyor. Yani İngiliz vatandaşı olacağını düşünüyor. Londra caddelerinde mısır yiyeceğini düşünüyor. Efendim, yahut gazoz içeceğini düşünüyor. Bir garip kafa. Yani onların kafalarını canlandırdığıyla gerçek bambaşka oluyor. Kendi ülkeleri aleyhine önce onlardan bilgi istiyorlar. Ve hainane izahlar istiyorlar. Eğer Facebook'larında, Instagram'larında alenen yazamıyorlarsa o zaman gizli hesap istiyorlar bunlardan. Yüzlerce gizli hesap. Her birine. Gizli hesap şartı getiriyorlar. Orada kendi vatanına, milletine, dinine, mukaddesatına hepsine hakaret ettiriyorlar. Hükümetine, devletine. Bak sahte hesaplarda kendi hükümetine, devletine, devlet başkanına, hepsine, mukaddesatına, Allah'a, kitaba, dine yönelik çok uygunsuz sözler ettiriyorlar. Sonra oradan mezun olmuş oluyorlar. Ha diyorlar, kanaatimiz geldi. Sen hakikaten ahlaksız, çirkef, haysiyetsiz, namussuz adammışsın, satılmışsın. Kanaatimiz geliyor. Şimdi gel bakalım İngiltere'ye, buraya gel diyorlar. Orada da o ırzına geçtikten sonra ondan sonra casus okuluna. Orada eğitip ondan sonra oraya buraya, dünyanın orasına burasına gönderiyorlar. Casusluk yapmak üzere. İşi bitince de zaten genç yaşta bunları hepsini öldürüyorlar.
Evet.
Kimin araba kazası diyor, kimi diyor işte trenin altında kaldı diyor, intihar etti diyor, zehirlendi diyor, en çok da kayboldu diyorlar.
Evet.
Ya son olarak Bangladeş'teydi diyor. Hayret otelindeydi diyor. Bak diyor çıktı bir daha gelmedi diyor. Polise de haber veriliyor hakikaten. Polise de kaş göz işareti yapıyorlar yani. İşte polis de onların adamı oluyor birçoğu. Konu bitiyor.
Aileleri falan da arıyor. Biz de arıyoruz diyorlar. Sonra da heykelini dikiyorlar. Ya diyorlar büyük kahramandı diyorlar.